Aşkım. İnşallah beğenirsin. Küçük de bir not koydum içine. Sen artık okuma yazmayı öğrendiğin için.
He.
Önce notu oku. Tamam mı? Bulalım bakalım not nerede? Hı.
Anne.
Heh.
Bunun içinde Für Arya yazıyor burada.
Şöyle
Tamam.
Arya için.
çekil şöyle göremiyorum.
Ha, tamam şöyle.
Aç bakalım.
Yardım edebilir misin?
Ay tabii ki edebilirim aşkım. Ben bunu güzel güzel yapıştırmışım. Bak şimdi ben de açamadım. Yırtalım o zaman şuradan gel. Aa.
Komple açılmıyor.
Açılmadı mı?
Komple açılmıyor aşkım. Hı. Hı. Gel bakalım.
Bu düştü.
Onu atalım çöpe. Bak bak şunun tatlılığına bak Arya. Aç bakalım ne yazıyor içinde okuyalım beraber.
Nereden açılıyor?
Özel bir şey mi? Çekeyim mi? Özel mi?
Evet evet. Bak.
Arya okusun şimdi.
Canım Arya Mıt yeni eğitim öğrenim yılın çok başarılı ge-
Arya'mız ni eğitim
Geçsin.
geçsin. Ben biraz kötü yazmışım
geçsin.
Olsun.
aşkım.
Seni çok seviyorum.
Kan.
Kaan abin ve Aslı a- ablan.
Kalp. Evet. Gel.